Excel'in bilgi fonksiyonlarından biri olan EYOKSA fonksiyonunu bu videoda inceleyeceğiz. İngilizce Excel'deki kullanımı isNA fonksiyonu. Bu kısa bilgiden sonra isterseniz hemen EYOKSA fonksiyonu neymiş, ne işe yararmış bundan bahsedelim. Eskiden olsaydı EYOKSA fonksiyonunu böyle ballandıra ballandıra anlatabilirdik ama artık Excel için yeni ortaya çıkan fonksiyonlar bazı dır fonksiyonlarını, yani EYOKSA, ehata, ehatalıysa gibi fonksiyonlara bu arada dır fonksiyonu diyoruz. Yeni ortaya çıkan fonksiyonlar dediğim gibi dır fonksiyonlarından birkaç tanesini artık çok da kullanışlı göstermiyor. Ne yazık ki EYOKSA fonksiyonu, yani isNA fonksiyonu da bunlardan bir tanesi. Şimdi örneği verince zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. EYOKSA fonksiyonu Excel'de bir değerin yok hatası verip vermediğini kontrol ediyor. Burada anahtar kelimemiz şu: sadece yok hatalarını kontrol ediyor. Eğer yok hatası varsa dönen sonuç içerisinde o halde doğru sonucunu döndürecektir. Eğer yok hatasını bulamazsa yanlış sonucunu döndürecektir ve böylece yaptığınız işlemi yapabiliyor olacaksınızdır. Biz yok hatalarını genellikle düşey ara ile işlem yaparken aranan değerin bulunmaması durumunda alırız ve buna uygun bazı parametreler atarız. Mesela şöyle bir örnek göstereyim sizlere. Düşey ara fonksiyonunu açtınız. Aranan değer olarak bu Furkan Can değerini ele alıyoruz. Noktalı virgül hangi tablo dizisi? Tablo dizimizi seçtikten sonra noktalı virgül tekrar koyup sütunun dizi sayısına görevi aranıyormuş. Kaçıncı ile kullanabiliriz? Ben hızlı bir şekilde yapmak için direkt 2 diyorum buraya. Tekrar noktalı virgül koyup tam eşleşme yapsın diye 0'ı bırakıyorum. Parantezi kapattım, enter'a bastım. Bakın Furkan Can değeri yok diyor. Çünkü bu aralıkta Furkan Can diye bir ifademiz yok bizim. Gelip başka bir değeri seçerseniz bunların hepsinin olduğunu ancak Furkan Can'ın burada olmadığını görebilirsiniz. İşte biz burada işlem yapmaya çalışırken EYOKSA fonksiyonunu kullanarak buradaki yok hatasını avantaja çevirip kullanıcıya farklı değerler gösterebiliyorduk. Nasıl yapıyorduk bunu da? Yine hücrenin içine gelelim. Bunun için eğer fonksiyonunu ve eğer fonksiyon içerisinde de EYOKSA fonksiyonunu kullanmamız gerekiyordu. Eğer fonksiyonunu açtık. EYOKSA fonksiyonunu da açtık. Mantığını anlatacağım. Önce işlemi yapalım. EYOKSA'nın parantezini kapatıyorum. Noktalı virgül, sonuç doğru gelirse aranan değer listede yok diyelim. Sonuç yanlış gelirse tekrar şu düşey ara fonksiyon sonucu yanlışsa değer kısmına gelsin istediğimiz için bunu buraya yapıştırıyorduk. Şimdi açıklamaya başlayayım. Eğer fonksiyonunu açtığınız mantıksal sınama bu EYOKSA fonksiyon sonucuna göre belirleniyor. Yani gidip EYOKSA içerisinde düşey araya bir bakıyor. Eğer mantıksal sınama sonucu doğruysa aranan değer listede yok diyecek. EYOKSA formül sonucu yanlışsa bu düşey ara işlemini yapacak. Aslında mantığı oldukça basit. Ama gördüğünüz gibi formül birazcık uzunca. Enter'a bastınız, aranan değer listede yok değerini döndürdü. Kemal Öz dediğinizde doktor olarak görevi gelmekte ama Furkan Can dediğinizde Aranan değer listede yok değerini görmekteyiz. Peki şimdi yıllardır kullandığımız bu isNA yani EYOKSA fonksiyonunu çöpe atma sebebimiz ne ola ki? Şundan dolayı çöpe attık. Artık Office 365 kullanıcısıysanız çapraz ara fonksiyonunu kullanarak basit bir şekilde bu yok hatalarının önüne geçebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Çapraz ara fonksiyonunu açtınız. Arama değeri olarak aradığınız değeri burada gösteriyorsunuz bir kere, noktalı virgül. Arama dizisi olarak aranan değeri aradığınız bölgeyi gösteriyorsunuz. Tekrar noktalı virgül. Hangi değeri döndürmek istiyorsanız, burada görevini döndürmek istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Bulunamıyorsa ne yapıyorsunuz? Bakın EYOKSA'nın yerine bulunamıyorsa parametresi aldı burada. Bulunamıyorsa ne yazmasını istiyorsanız artık buraya yazabilirsiniz. Aranan değer listede yok. Noktalı virgül. Tam eşleşme yapsın diye 0 diyorum. Baştan sona bir arama yapsın diye buraya 1 değerini yazıyorum. Ardından parantezi kapatıp enter'a bastığımda ve gelip listeden Furkan Can'ı seçtiğimde bakın aynı değeri döndürdüğünü görebilirsiniz. Burada 3 tane farklı fonksiyon kullandık. Burada ise tek bir fonksiyonla işi bitirmiş olduk. Hem çapraz aranın düşey aradan farkı nedir sorusuna bence küçük de olsa bir cevap verebildik. Hem de dır fonksiyonlarından EYOKSA fonksiyonunun artık neden demode olduğunu da sizlere göstermiş olduk. Tabii benim gibi Excel kullanıcıları hala el alışkanlığından dolayı düşey ara fonksiyonunu kullanabiliyor. Hazır düşey ara fonksiyonunu kullanırken de eğerle EYOKSA fonksiyonlarını da arada kaynatıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sonraki videoda farklı bir dır fonksiyonuyla karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.